Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda frenli üç fazlı asenkron motorun tam dalga doğrultucusu yani köprü diyotu motor klemensi nasıl bağlantısı yapılır sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. üç fazlı asenkron motorlarda üç yüz seksen volt bağlantısı yapıldığında genellikle yıldız bağlantı yapılmaktadır. Biz harici besleme çekmeyeceksek, yani tam dalga doğrultusuna ekstra start verdiği zaman kontaktörün yardımcı kontağından bir faz ya da nötr çekmeyeceksek direkt motor klemensinden faz ve nötrü alabiliriz. Onu nasıl yapıyoruz? Şimdi sizlere uygulamalı olarak gösteriyorum. Etiketinde görmüş olduğunuz gibi tam dalga doğrultucumuzun artı, şurada ise eksi ve şurası ise bakın alternatif akım dalga işareti gösterilen kısımdır. Biz buraya faz ve nötrü veriyoruz. Artı ve eksi yazan kısımdan ise D C gerilim çıkışını alıyoruz. Girişine iki yüz otuz volt A C veriliyor. Çıkışından ise iki yüz beş volt D C on amperlik bir gerilim alınmaktadır. Uygulamalı olarak şimdi sizlere motorumuza bağlayalım. Köprü diyotun solda görmüş olduğunuz artı kısmına frenden gelen bir tane ucu bağlıyoruz. Şuradaki eksi ucuna ise frenden gelen diğer ucumuzu bağlıyoruz. Burada alternatif akım sembolü mevcuttur. Buradan ise iki tane uç çıkardık. Şu şekilde pabuçlu yaptık. Şimdi onları da motorumuza bağlayalım. üç yüz seksen volt motorlarda yıldız bağlanacağı için bizim buraya yıldız köprüsünü yapıyoruz. Bu köprü normalde sıfır noktasıdır ve ölçü aletinizde buraya gelen faz ile buraya ölçtüğünüzde iki yüz yirmi volt olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla biz köprü diyotumuzdan gelen bir tane kablomuzu buradaki yıldız noktasına bağlıyoruz. Somunlarımızı takalım. Sonuncu somunumuzu takıyoruz ve burası sıfır noktası olduğundan dolayı bizim nötr ucumuzdur. Buraya bağlıyoruz. Köprü diyottan gelen ikinci alternatif akım vereceğimiz pabucumuzu ise buradaki uçlardan R, S, T uçlarından bir tanesine kablomuzu diğer besleme kablosuyla birlikte bu şekilde bağlayabiliyoruz. İsterseniz buraya bağlayın, isterseniz buraya bağlayın, isterseniz buraya bağlantısı yapabilirsiniz. Bu şekilde bağlıyorsunuz. Şebekeden gelen ya da kontaktör çıkışından gelen kablomuzu da buraya üç fazımızı vererek somunlarımızı sıkıyoruz ve köprü diyot bağlantısı bu şekilde basit bir şekilde yapılmaktadır. Şimdi somunumuzu takalım.
Biz şimdi ne yaptık? Buradan frenden gelen mavi kablomuz var. İçerisinde şu şekilde kahverengi ve mavi kablolarımız mevcuttur. Frenden gelen kahverengi ve mavi kablolarımız doğrultucunun artı ve eksi uçlarına bağlantısını gerçekleştirdik. Daha sonra şurada altı bakım sembolü olan kısma iki tane siyah kablo yaptık. Kablonun uçlarını ise pabuç bağladık. Bir tane ucuna motor klemensinin sıfır noktasından bir bağlantı gerçekleştirdik. Diğer ucuna ise şurada üç faz gelen ucundan bu şekilde bağlantısını yaptık. En son ise komple kablolarımızı bağlayıp lokma takımıyla ya da bir anahtar ile bütün somunlarımızı sıkıyoruz. Enerjimizi verdiğimizde aynı esnada köprü diyotu da tam dalga doğrultucusuna da enerji geldiğinde bize D C çıkışı vererek freni açtıracak. Motor sargısı enerji gelmediğinde doğrultucuya da enerji gelmeyeceği için freni bıraktıracak ve motorumuzu durduracaktır. Bağlantı bu şekilde. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.